Aşka inanıyor musunuz?
Aşksız hayat olur mu ya? Tabii ki aşka inanıyorum. Bir kere aşık oldum. Evliyim. İnan aşksız olmaz. Evliliği aşkı bitirir ama öyle bir şey yok. Sen aşıktı, aşık olduğu zaman tabi burada aşık olmaz. Ömür boyu. Tek sefer yani. Öyle ben evleneyim ondan sonra bırakayım, öyle yok öyle bir şey.
Aşka inanıyorum tabii.
Aşık oldunuz mu?
Evet, çok güzel bir duygu. İnsanın içinde kelebekler uçuşuyor gibi oluyor.
Aşk gitti canım, aşk mı kaldı bizde?
Ya olmuştur, olmamıştır. Biz yaşlandık, aşk bitti bizden. Aşk kalmadı. Şimdi ne olacak? Şimdi ihtiyarlık dönemi. <laughs> Yaş yetmiş kusur. Bundan sonra ne aşk kaldı ne, ne meşk. Ya sevebilir de şimdi kuru kuru sevmek hiçbir şey ifade etmez. İcraat gerekli. İcraat yapamıyorsun. Bitmiş yani. Kuru kuru sev. Olmaz öyle.
Gönül ilişkisi olmalı yani. Benim burası biraz balta gibi yani.
Birkaç defa oldum. Hem çok iyi hem berbat. Karşı taraf sizin gibi hissetmiyorsa ya da o güçte hissetmiyorsa kötü.
Aşık olduk. Aşık iyi bir şeydir. E, evlendik. Hanım da aşık oldu. Onunla evlendik. İlk evlilik. E, birbirini sevmekten kaynaklanır. Severse, o seni severse kaynaklanır yani. O sana fazla sevmezse mümkün olmaz yani.
kırk beş yıl oldu. Severek evlendik, severek öleceğiz.